Selamun aleyküm değerli dostlar, hayırlı günler diyerek videomuza başlangıç yapalım. Dün yayınladığımız haberde Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in resmi açıklamasını aktarmış ve Türkiye'ye yeni bir elektronik harp sisteminin kazandırıldığını söylemiştik. Kısaca hatırlatalım dostlar. İsmail Demir şu paylaşımı yapmıştı. Yeni bir elektronik harp sisteminin ilk teslimatıyla yeni yıla başladık. MERTER sırt tipi elektronik taarruz sisteminin hedef unsurların haberleşmesini uzaktan engelleyerek güvenlik güçlerine sahada avantaj sağlayacağı not düşürmüştü. Bununla ilgili haberler dostlar öncelikle Yunanistan medyasına anında yansımış durumda. Zaten Türkiye'de bir gelişme olur olmaz Yunanistan medyasına saatler içerisinde bu haberler servis ediliyor. Yunanistan medyasındaki haberin başlığı dostlar, Türk MERTER Elektronik Harp Sistemi'nden bahsediyor. İşletim doktrini sorgulanmış durumda. Yunan medyası özel bir analizden bahsederken Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in resmi açıklamasına yer verilmiş. Yunan medyası şunu yazıyor. bin dokuz yüz yirmi üç yılı Türkiye Cumhuriyeti için, özellikle Erdoğan için Yunanistan pahasına haritaların değişmek istediği ve Lozan Antlaşması'nın imzalanmasının üzerinden yüz yılın dolmasına denk geliyor. Türk silahlanma programlarının uygulanması bağlamında Türk medyasında yer alan habere göre İsmail Demir, Merter'i duyurdu ifadesi kullanılmış. Yunan medyası burada resmi açıklamayı olduğu gibi Yunanca'ya çevirip paylaşırken daha sonrasında Türk doktrininden bahsedilmiş. Burada dostlar T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından İdlib'de başarıyla uygulanan, Esad ordusuna yani sözde Suriye ordusuna ağır kayıplar verdiren ve askeri teçhizatın imhasına neden olan yeni Türk operasyon doktrini, kısacası muharebe alanında çeşitli silah sistemlerinin kullanılmasının kombinasyonundan bahsedilmiş. Rusya'nın İdlib'de esasen Türk Hava Kuvvetleri'ne uçuşa yasak bölge dayatarak Suriye ordusunun söz konusu vilayetlerde ilerlemesine yardımcı olduğu bilinirken, fakat daha sonrasında Türkiye'nin karşı hamle olarak yeni bir doktrin uyguladığı ve elektronik harple Rusya'ya cevap verdiği belirtiliyor. Özellikle motorize piyadeler, zırhlı birlikler, özel kuvvetler ve topçu birliklerinin sürekli olarak İdlib'e ilerlediği, böylece kuvvetlerin bölgesel aşırı doygunluğunun gerçekleştiği belirtiliyor. Yine Koral'dan bahsedilmiş. Koral, kara tabanlı radar elektronik harp sistemi, Türkiye-Suriye sınırı yakınında elektronik harp yapmak üzere Rus ordusunu zora sokmuş durumda. Türk savaş uçaklarından bahsedilmiş. Türk savaş uçakları tarafından fırlatılan uzun menzilli ve çok yüksek hassasiyetli havadan karaya füzelerin yanı sıra topçu ateşi ve uzun menzilli karadan karaya füze sistemleri Esad ordusuna büyük kayıp verdirirken İHA'larımızın yine Suriye ordusuna keşif, gözetleme ve imha için dostlar kayıp verdirdiği belirtiliyor. Yunan medyası şu analizi yapıyor. Tüm bunlardan Koral'ın elektronik harp yürütme konusundaki tanımına ve Türkiye'nin yeni aldığı sistemlere dikkat etmeliyiz değerlendirmesi yapılırken Koral tek tek incelenmiş, yine toplu İHA yani sürü İHA kullanımına da dikkat çekiliyor.
Bulgular ve sonuçlardan bahsedilmiş. Türkiye yeni elektronik harp doktrinini başarılı bir şekilde test etti ve yararlı sonuçlar çıkarmak için derinlemesine inceliyor ve analiz ediyor. Ayrıca herhangi bir savaşın yanı sıra Yunanistan bağlamında ele alınması kapsamlı bir şekilde incelenmelidir. Esasen yeni Türk doktrini, Türkiye'nin uyguladığı çok alanlı operasyon doktrinin bir parçasıdır. Yunan medyası son olarak şunu yazıyor, yazdıkları cümleyi okuyorum. Son olarak ülkemiz bir an önce insansız hava araçlarına karşı sistemlerle büyük birliklerde olduğu gibi küçük birliklere de İHA karşıtı İsrail'den drone dam sistemlerini yerleştirmeli ve elektronik harbe karşı karşı tedbir almalıdır şeklinde. Yunanistan medyası yeni MERTER sisteminden sonra elektronik harple ilgili uzun bir haber servis ederken Yunanistanlı dostlar eski istihbaratçıdan açıklamalar geldi. Kalantidis konuşuyor. Kendisi şunu söyledi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias on iki deniz miline uzatma hakkını saklı tuttuğumuzu söylüyor. Kendisiyle konuştum şeklinde açıklamalarda bulundu. Yunanistan medyasında dostlar bir diğer haberin başlığını görmektesiniz. Kardeş ülkemizle ilgili haber servis edilmiş. Haberde Azerbaycan'la ilgili şu ifade kullanılıyor. Haberin başlığı Azerbaycan'da şoke eden yazı, Yunanistan'ın Türkiye'ye provokasyonu, Halikarnas tehdidi başlığı atılmış. Ankara, Yunan Silahlı Kuvvetleri Komutanı Konstantinos Flouros'un Ege ve Doğu Akdeniz'de bulunan çok sayıda adaya yaptığı ziyareti Türkiye'ye karşı provokasyon olarak nitelendirirken Azerbaycan medyasında da bunun gündem olduğu, Azerbaycan'la Türkiye arasında Şuşa Antlaşması sebebiyle olası bir savaşta Azerbaycan'ın da Yunanistan'la savaşacağı yönünde çok sayıda haber servis edilmiş. Bu haber de bu şekilde aktarılıyor. Bunun dışında dostlar Meksika'ya gidiyoruz. Meksika'dan haber aktaralım. Meksika'nın Ciudad Juarez şehrinde Cereso Eyalet Hapishanesi'nde isyan çıktı. Dolayısıyla hapishanede çıkan isyanda aralarında gardiyanların da bulunduğu on dört kişi hayatını kaybederken güvenlik güçleri hapishane çevresinde önlem alıyor. Dün gece saatlerinde İsrail savaş uçakları Şam Uluslararası Havalimanı ve Seyit Zeynep Mahallesi'ni vurduğunu duyurdu. Bununla ilgili İran ordusunun vurulduğu belirtiliyor. İran Devrim Muhafızları Ordu Sözcüsü Ramazan Şerif şu açıklamayı yaptı. İran'a yönelik askeri bir müdahaleye hiçbir ülke cesaret edemez. En ufak bir hatada işgalci Siyonist İsrail rejimini yok ederiz açıklamasını yapıyor. Önemli ve güzel bir gelişmeyi aktaralım. Hizbullah Genel Sekreteri terörist Hasan Nasrullah'ın felç geçirdiği ve yoğun bakıma alındığı belirtiliyor. Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesiydi. Diğer haber dostlar, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rus ordusunun iki bin yirmi üç yılının ilk gününde Ukrayna'ya insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlediğini duyurdu. kırk beş İ Ha'nın havada imha edildiği de Zelenski tarafından iddia ediliyor. Rus kuvvetlerinin ülkenin çeşitli bölgelerinde İran yapımı İ Ha'lar fırlattığını iddia eden Zelenski, Ukrayna hava savunma sistemleri tarafından kırk beş İ Ha'nın havada imha edildiği belirtiliyor.
Zelenski'nin açıklamalarını aktarmış olduk. Bu arada dostlar, Rus ordusu Suriye'den yeni videolar paylaşıyor. Bizzat görüntüler Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından dün saat on sekiz otuz yedide paylaşılmış. Ana vatandan hediyeler başlığı atılırken Suriye'de Hümeynim hava üssünde Rus askeri personeline hediyeler verildiği yönünde işgalci Rusya'nın bu bölgeden yeni görüntüsü paylaşılıyor. Rusya'nın işgal ettiği Suriye'nin bir kısmında kutlama yaptığı yönünde de görüntüler paylaşılmış. Bu görüntüler bizleri şaşırtmıyor. Yine savaş uçaklarının bölgede tatbikat kapsamında uçtuğunu da not düşelim dostlar. Bununla ilgili görüntüler de yine Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından resmi sosyal medya hesapları üzerinden servis edilmiş. Bir önceki videomuzda Brezilya'dan haber aktarmış Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Brezilya'nın yeni devlet başkanı Lula'nın yemin törenine katıldığını söylemiştik. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı da Kral Selman adına Lula'nın yemin törenine katıldığını duyurdu. Buradan da çok sayıda görüntüyü görmektesiniz. Aslında, aslında dünyadan birçok ülkeden Dışişleri Bakanı da burayı ziyaret ediyor. Bu notu da düşelim. Bunun dışında NATO tarafından paylaşım yapıldı. NATO'nun dostlar İtalya'da bulunan Napoli Komutanlığı tarafından resmi açıklama yapılmış durumda. Burada bazı ülkelerin bayraklarını da görmektesiniz. NATO özellikle son dönemlerde tatbikatlara devam ediyor. Bu tatbikat kapsamında NATO'nun Napoli'de bulunan komutanlığı şu paylaşımı yapmış durumda. Yeni yılı sabırsızlıkla bekliyoruz. Bulgaristan'daki çok uluslu muharebe grubundaki yeni askerlerden bahsedilmiş. Bilindiği gibi NATO dostlar Bulgaristan'da da konuştu. Dolayısıyla NATO bu bölgede Bulgaristan topraklarını korurken resmi açıklamada bu şekilde.